Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda bir alışveriş videosuyla, bir denemeli alışveriş videosuyla bulunuyorum. Bugün birazcık alışveriş yaptım. Bunlar bugün aldıklarım, bir tane daha alışveriş videosu gelecek. Hepsi için heyecanlıyım. Bugün gidip mağazalardan alışveriş yaptım. Normalde genelde online alışverişi tercih ediyorum ama bu sefer gittim mağazalardan görerek alışveriş yaptım. Ve neler aldığımı birlikte inceleyeceğiz şimdi. Öncelikle elime ilk gelen poşetle başlıyorum. Bugün Kadıköy'e gittim. Geçtiğimiz gün de Kadıköy'deydim ve tadı damağımda kaldı. Özlemişim, epeydir gitmiyordum. Bugün de hava çok güzeldi. Bugün on beş Mart. Alışveriş yaptığım gün direkt videoya geçtim. Üstümü değiştirdim. Lucky'yi gezdirdim. Alışverişten yeni geldim anlayacağınız. Neyse, Kadıköy'de Harem Oda diye bir mağaza var. Senelerdir gidiyorum ben Harem Oda'ya. Özellikle en yakın arkadaşım İlayda ile çok gidiyorduk Harem Oda'ya. Ama senelerdir tek bir parça bile almadım oradan. Bu sefer bir şeyler beğendim ve denedim. Daha önce böyle mağazada göz atıp çıkıyordum. Bir şeyler buldum, beğendim ve denedim dediğim gibi ve onları da aldım. Size hemen gösteriyorum neler aldığımı. Bunları deneyeceğiz de. Öncelikle aldığım diğer şeylerle uygun olduğunu göreceksiniz. Beyaz bir çantam yoktu. Beyaz çabuk kirlendiği için çok tercih etmiyordum. Ama beyaz bir çantam yoktu ve açık renk kıyafetlerimle bu sefer birazcık açık renkli bir alışveriş yaptım ve açık renk giyinmeye başladım. Açık renkli kıyafetlerimi takabileceğim böyle bir çantam yoktu. Normal kol çantası gibi bir şeyim de yok. Böyle bez çantam da yoktu. O yüzden böyle tatlı martini bardaklı kurdeleli bir çanta aldım. Bu çok kaliteli, kumaşı çok güzel, çok sağlam. Dikişleri de çok güzel. Bunun fiyatı dört yüz otuz T L'ymiş. Benim normalde vereceğimden biraz daha fazla ama gerçekten çok kaliteli. Aldıklarımla da çok güzel olacak, çok uyacak. O yüzden bunu aldım. Özellikle yazın çok güzel olacağını düşündüm. Yazın nereye gideceğim bilmiyorum ama yazın bunu koluma atıp böyle alçak topuklu terlikler giyip ya da sandaletler giyip çok tatlı olacağını düşündüm. Bir bunu aldım. Hemen fırlatıyorum. Sonra iki, onunla uyumlu olduğunu söylemiştim. O tersini kalmış. Hemen çeviriyorum. Bir şey değişmeyecek <laughs> çevirince ama. Neyse, üstümde de gördüğünüz ve diğer videolarımda da aşina olduğunuz üzere daha önce videomu izlediyseniz ben çok fazla çizgili giyinmekten hoşlanıyorum. Ve yine çizgili şeyler aldım. Tabii ki vazgeçemiyorum. Çok beğeniyorum. Olmazsa olmazım. Bu lacivert çizgili, kesimi ve kalıbı ve kumaşı çok güzel bir bluz. Böyle hafif omuzları açık. Bunu çok sevdim. Üstte çok güzel durdu. Ben small'unu almışım. X small'unu denemedim. Direkt bunu aldım. Bu zaten bana tam oldu. Böyle çok güzel bir üst. Bunu aldım. Hemen fiyatını söylüyorum.
Biraz pahalıymış. beş yüz altmış liraymış. Yani ben normalde bir bluza beş yüz altmış lira verir miyim? Vermem ama kumaşı çok güzel. Dikişleri de çok güzel. Haremoda zaten Kadıköy'deki diğer mağazaları kıyasla daha pahalı diyeceğim ama artık Kadıköy'de bulunan butiklerde bence pahalı. Yani normal mağazalarla, bazı A V M mağazalarıyla yarışacak vaziyette. Devam ediyorum. Yine çizgili bir parçamız, aynı kumaştan. Çok güzel bir etek. Özellikle ilkbahar ve yazda çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu da tersmiş. Yo, ters değil miymiş? Ters değilmiş, pardon. Böyle bir etek aldım. İki kat pileli. Pileli değil de iki, pileli mi denir? Bilemedim. Şöyle iki katlı bir etek. Bu bir short etek yanlış hatırlamıyorsam. Evet, short etek. Bunun da kumaşı çok güzel. Bu da çok güzel. Buna sekiz yüz lira vermişim. Böyle bir etek. Bunu çok beğendim. İkisini birlikte de giyebilirim az önce gösterdiğim üstle. Kumaşları aynı. Nasıl olacak göreceğiz, size öyle göstereceğim şimdi. Ve şaşırdık mı? Hayır, yine çizgili. Bu sefer böyle biraz daha yazlık bir kumaş. Beli şöyle lastikli. Bu da çok tatlı duruyor. Bunun özellikle beyaz gömleklerle çok tatlı olacağını düşündüm. Yazı hayal ederek aldım ve çok beğendim üstümde duruşunda. Ben böyle etekleri seviyorum. Bu altı yüz elli T L'ymiş. Diğerinden daha uygun fiyatlı. Bu da böyleydi. Biraz gömlek kumaşına benziyor kumaşı. Ve Haremoda'dan aldıklarım bu şekilde. Şimdi geçelim diğer paketlerimize. Sonra elimize Pandora geliyor. Benim bir Pandora bilekliğim var arkadaşlarım ve ben bu bilekliği benim için önemli olan şeyleri charm olarak alıyorum. Önemli olan olayları temsil eden charmlar ya da mesela annemi temsil eden charm var, köpeğimi temsil eden charm var, işe girişimi temsil eden, terfi etmemi temsil eden charmlarım falan var. Dünyayı gezmemi, yani gezmeye başlamamı diyelim. İşte nazar boncuğu charmım var en son edindiğim. Böyle anlamlı charmlarım var. Ve ben İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul'da olduğum süreden çok mutluyum. Özellikle şu an yaşadığım bölgeyi çok seviyorum. Onları temsil etmesi adına Pandora'nın çıkardığı yeni charmlardan aldım. Bunlardan edinmek istiyordum ve çıkarmalarını çok istiyordum. Dünyada farklı farklı yerlerde sadece o şehirlerde satılan charmları var Pandora'nın. Ve Türkiye için, İstanbul için yoktu. Çıkarmışlar. O yüzden ben de kendime charm aldım. İki tane aldım ben. İki tane çıkarmışlar. Yakından da göstereceğim ama şimdi böyle uzaktan olabildiğince göstereceğim çok konumumu değiştirmeden. Bunlardan bir tanesinin etrafında taşlar var ve boğaz yapmışlar. Arkasında da İstanbul yazıyor. Yakından göstereceğim. Şu an görmediğiniz büyük ihtimalle.
Diğerinde de Galata Kulesi var. Ee, yaşadığım bölgeyi temsil etmesi için de bir tane böyle aldım. Çünkü burada bulunmaktan çok mutluyum ve çok güzel zamanlar geçiriyorum. Bunu da temsil etmek istedim. Bileğimde taşımak istedim hayatım boyunca bu seneleri temsil etmek istedim. Böyle charmlar aldım. Birazdan yakından da göstereceğim. Bunları edindiğim için çok mutluyum. İlk defa peş peşe iki tane charm aldım sanırım. Sonra bu poşetimize geçelim. Bu ağır bir poşet. Bunun içinde hem İstanbul Kitapçısı'ndan parçalar var hem de mister D I Y'dan parçalar var. mister D I Y'ın poşetlerini sevmediğim için ben poşet almadım. Zaten bunun içine koyabiliyordum bir de. O yüzden ikisi beraber. Öncelikle Lucky'cime şöyle bir oyuncak aldım. İçinde düdük var. Isırdığında ötecek şöyle bir avokado. Lucky'nin üçüncü avokado oyuncağı. Evcil hayvan oyuncağı diye geçiyor. Bu elli lira bir şey. elli iki lira falandı galiba. Bu böyle. Hemen Lucky'ye gönderiyorum. Sonra Lucky'ye bir şey daha aldım. Şöyle bir evcil hayvan kostümü aldım. Dinozor şeklinde, dinozor kostümü. Bunu daha önce de görmüştüm ama kaçırmıştım. Bir kere daha gördüm, bedeni yoktu. Şimdi bedenini de buldum. Bunun fiyatı üç yüz yirmi liraydı. Ben bunun e, tavşanlısını da almıştım. O iki yüz liraydı, zamlanmış. Böyle mister D I Y'da köpek, kedi köpek ürünleri de çok güzel. Kumaşı çok güzel. Lucky'yi sıcak tutacak. Havalar ısınmış olsa da yine soğuyacak galiba. Sonraki kışta giyer zaten. Sonra mister D I Y'dan aldığım iki parça diyecektim ama dört parça daha var. Öncelikle bunları da yakından gösteririm. Ben sticker toplamayı çok seviyorum. Çocukken de çok seviyordum. Hala da topluyorum. Böyle içi sulu ve pullu stickerlar gördüm. Hiç böyle sulu sticker'ım olmamıştı. Bunlardan aldım. Sonra bu çok güzel. Üç boyutlu kelebekli stickerlar var. Bunlardan aldım. Hemen yere attım. Sonra şöyle pil aldım. İhtiyacım vardı. Ve böyle bir kalem aldım. Taçlı rose gold. İçinde de taşlar var. Siyah yazıyor, jel. Bunu çok sevdim. Kaleme ihtiyacım var mıydı? Hayır, yoktu ama bugün kendimi şımartmak istedim. Biraz fazla şımartmış olabilirim. Sonra İstanbul Kitapçısı'ndan iki tane kitap aldım. Aslında cadılık ve okültizm tarihi hakkında bir kitap almak istiyordum ama kitap İstanbul Kitapçısı'nda bin beş yüz liraydı ve ben hayatımda sanırım bir kitaba bin beş yüz lira vermedim. Verdiysem bile Dünya Sanat Tarihi kitabına vermişimdir. Şu an masamda duruyor. O da şu anki fiyatı dört bin beş bin lira falan. E, neyse o kitaba o parayı vermedim. Ve internete baktım. İnternet dokuz yüz liraydı. O yüzden almadım oradan. Ama de kitap almak istiyordum. Çok uzun süredir kitap almıyorum çünkü. Öncelikle Fotoğrafın Kısa Öyküsü isimli hep kitaptan şöyle bir kitap aldım. Fotoğrafçılık hakkında hiçbir bilgim yok benim. Sıfırım bu konuda.
Sadece fotoğraf sergilerine gidiyorum. Fotoğrafçılık hakkında genel bilgi edinmek için böyle bir kitap aldım başlangıç olsun diye. Böyleydi. Sonra daha önce gittiğim Minoa'da çok güzel bir kitap görmüştüm ki o da bu kitap. Güzel olduğunu düşünüyorum yani. Edebi ve Edepsiz Beyoğlu. Bohem bir rehber. Umur Talu'nun kitabı. Literatür hayattan çıkma bir kitap. Bunu çok merak ediyorum. Başlıkları çok hoşuma gitti. Beyoğlu bölgesini tanımak için güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Edebiyat çevresinden de notlarla beraber yazılmış bir kitap. Bunu okumaya başladım. Henüz yirminci sayfadayım. Çekeceğim okuduğum kitaplar videosunda muhakkak bahsederim. Bunu çok merak ediyordum. Bu arada İstanbul Kitapçısı'nda şöyle bir şey varmış. İstanbul seninle beraber bir indirim oluyormuş. Kitaplarda indirim oldu bana. Telefon numaranızı söylüyorsunuz ve o şekilde indirim alabiliyorsunuz. Bir kerelik yapılabiliyormuş galiba bu. Sonra Zen'den bir paketimiz... Hop, kutu düştü. Neyse. Sonra Zen'den bir paketimiz var. Ben ayıptır söylemesi bir şeyler başardım arkadaşlarım. İşle alakalı. O yüzden kendimi ödüllendirmek istedim. Pandora'dan ya da Swarovski'den bir şeyler alırım diye düşünmüştüm. Ama onların bir değeri yok pek fazla. Pandora yine var. Gümüş çünkü, ama Swarovski'nin bir satış değeri yok. Yani tekrar satmak istersem, sıkılırsam ya da elden çıkarmak istersem satabileceğim bir şey olsun diye bu sefer Zen'den bir şey alayım dedim. Ya da herhangi bir kuyumcu diyebiliriz. Yani para edecek bir şey almak istedim. Üstüne birazcık daha ekleyip Swarovski ve Pandora'ya para vermektense nitekim Pandora'ya para <laughs> verdim yine. Ama böyle yüzüktür, küpedir, kolyedir gibi bir şeyden bahsediyorum. Charm değil de. Ne aldım hemen gösteriyorum. Kocaman paketten küçücük bir şey çıkıyor. Öncelikle böyle sertifikası, onun kartı. Sonra bunu da yakından gösteririm. Şöyle yakut bir kolye aldım. Yakından da göstereceğim. Bir karat böyle etrafında taşlar olan yakut e, beyaz altın bir kolye aldım kendime. Böyle hafif yatırımlık bir şey olsun istedim. Bu böyleydi. Ve orada bana hediye verdiler. Böyle bir çanta verdiler. Bunu da bakalım, bakmadım nasıl bir şey olduğuna. Merak ettim. Rugan. Rugan der demez aklıma ayağımda rugan ayakkabılar, yürüdüm titrediyorlar. Taktım en güzel aksesuar. Modaya uydum. E, jenerik müziği geliyor eski moda programlarından. E, umarım beni anlamışsınızdır. <laughs> Şöyle Zen'in bir çantası. <laughs> Ne yapacaksam bunu. Oradaki beyefendiyi kırmak istemedim. Neyse, bir şeyler konur. Böyle bir çanta verdi. Hediyeye hayır demek istemedim. Böyle bir çanta. <laughs> Bu şekilde. Sonra bunlara geçelim. Ee, Kadıköy'de Boğa'dan sonra Caddenin adını unuttum. Bahariye Caddesi'ydi galiba. Boğa'dan sonra karşıya geçtiğinizde, yanlış hatırlamıyorsam Bahariye Caddesi'ne doğru gittiğinizde kafeyi görüyorsunuz. Kafenin yanında bir sokak var. Yukarı doğru çıkıyor. Sağa doğru. Oraya giriyorsunuz. İlerliyorsunuz. Orada bir ayakkabıcı var. Ben o ayakkabıcıdan iki sene önce pembe bir ayakkabı almıştım ve ayakkabıya hiçbir şey olmadı. Ayakkabı çok güzel, çok rahat, çok şık duruyor ve dediğim gibi hiçbir şey olmadı ayakkabıya. O yüzden geçtiğimiz gün Kadıköy'e gittiğimde bir tekrar orasını yoklamak istedim. Ve ayakkabıları gördüm ama o gün almadım. Biraz düşünüp taşınmak istedim. Bugün gittim oraya, aldım ayakkabıları. Aynı marka Pekcan mıydı? Neydi, öyle bir şey, bakarız şimdi. Çok kaliteli, çok güzel. Bakacaksanız ayakkabı bence burası güzel. Fiyatları da uygun. Öncelikle neymiş? Pekcan'mış. Evet. E, ben de bunun pembesi var. Aynı materyal, birebir aynı. Dediğim gibi çok rahat. Böyle antrasit mi denir? Gümüş de olabilir ama gümüşten biraz koyu bence. Antrasit parlak ayakkabılarını aldım. Şöyle çok güzel denedim orada. Her şeyle olur. Elimde böyle ayakkabılar yoktu. O yüzden almak istedim. Biraz da canım alışveriş yapmak istiyordu doğrusu. Sonra bir tane daha var. Onu otuz yedi numara aldım. Yine kalıpları fark ediyor. Bunu otuz altı aldım. Böyle ayakkabı her zaman ihtiyaç. Böyle tek bant ayakkabım var benim normalde ama lise mezuniyetim için almıştık ki maalesef seneler önce demek bu. iki bin on sekizde almıştım. Wow, iki bin on sekizin üstünden çok geçmiş. Ve onlar artık kendini yitirmek üzere ve onların topukları kalın, çok şık gözükmüyorlar. Böyle bunları aldım o yüzden ben de. Bunlar saten, çok güzel gözüküyorlar. Her şeyle giyilebilir ayakkabılar, her şeyle olacak ayakkabılar. Bunları kaçırmak istemedim. E, bu markayı bulmuşken dediğim gibi Pekcan ve oraya bakabilirsiniz. Çok güzel modelleri var ve yardımcı da oluyorlar. Ayakkabılar yedi yüz elli T L'ydi. Ve bu şekildeydi arkadaşlarım. Ben şimdi bunları denemeye geçiyorum. Ve küçük şeyleri yakından göstermeye geçiyorum. Hemen başlayalım. Evet, göstereceğim şeyleri bir araya topladım. Öncelikle kolyemle başlıyorum. Sağ baştan <laughs> başladık. Böyle netlemiyor. Ha, netledi. Yakut bir kolye. Etrafında küçük taşlar var. Bu böyleydi. Sonra stickerlara geçelim. Bakın böyle içleri sulu. Bana çok enteresan geldi. Benim hiç böyle stickerlarım olmamıştı. İçinde de pullar var. Oynatınca hareket ediyorlar. Böyle çok güzel uzay temalı. Sonra böyle bir stickerımız var. Üç boyutlu kelebekler. Tasarımlarını da çok sevdim. Bu böyleydi. Burada kalemimiz var. İçinde taşlar var. Ve charmlarımıza geçiyoruz. Böyle üstünde boğaz var. Etrafında da küçük taşlar var.
Sonra bu da böyle üstünde Galata Kulesi işlenmiş. Etrafında da küçük kalpler var. Hemen arkalarını da gösteriyorum. Böyle İstanbul yazıyor. İkisinde de birisinde kalpler var, birisinde taşlar var. Bunun kenarları da bu şekilde işlemeli. Böyleydi.
Evet, bluzumu ve eteğimi giydim. Ayağımda da metalik ayakkabılarım. Böyle oldu. Ben çok sevdim. Bluzun özellikle üstünde duruşu çok güzel bence. Böyle ikisini birlikte de giyebilirim ama bu ayakkabılarla giymem tabii. Ee, ben çok beğendim. Kumaşları dediğim gibi çok güzel. Haremoda'ya bakmadıysanız bakabilirsiniz. Arkadan kesim ve görüntü de bu şekilde. Ben bunları çok sevdim. İkinci eteğimiz de bu şekilde. Bu da çok tatlı. Bunu da çok sevdim. Tabii bu bluzla giymem. Ama bence çok güzel. Böyleydi.
Ve benim aldıklarım ve videom bu şekildeydi arkadaşlarım. Bu arada kolyemi de taktım. Çok güzel oldu bence. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve videomu beğenebilirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.